Nakil için ambulans çağırdınız mı?
Evet efendim.
Son kayıplarla ilgili otopsi izni için ailelerle görüşmemiz gerekecek mi?
Elbette. Mahkum da olsa aileleri izin vermediği sürece otopsi yapılamaz.
Karantina şartlarında iş değişir.
Bana böyle bir bilgi gelmedi.
Karantina şartlarında fazla bürokrasi hiç iyi değildir.
Girin. Buyurun savcı hanım.
Merhaba. Ben Doktor Metin.
Savcı Tanser.
Memnun oldum.
Doktor bey ayağının tozuyla bizi eleştiriyor savcı hanım.
Eleştiriden hoşlanmıyoruz ha? <laughs> Anladım.
Ben de lafımı esirgemem. Bu özelliğim kimi zaman müfettiş beyin çok canını sıkar.
Az önce doktora aktarıyordum. Dün gece iki ölüm daha oldu. En son B ikiden yirmi yaşında bir genç kız öldü.
Zeynep mi?
Evet. Mahkemesi devam ediyormuş. Belki de beraat edecekti.
Yeni ölen B ikiden dediniz. Bu ilk hastalanan Kevser Kılıçkaya'nın koğuşu, öyle değil mi?
Siz nereden biliyorsunuz?
Kevser Kılıçkaya'dan alınan kan inceleme için Ankara'ya geldi. Mahkumla ilgili bütün ayrıntıları biliyoruz.
Ne gibi ayrıntılar?
Mesela hastalık belirtilerinin görüldüğü ilk kişi Kevser Kılıçkaya'nın avukatıymış. Büyük bir ihtimalle Kevser virüsü avukatından aldı. Ve daha sonra maalesef avukat öldü. Ceset için de ailesi otopsiye izin vermedi.
Siz buraya cesetler ve mahkumlar üzerinde araştırma yapmaya mı geldiniz?
Evet. Siz bunu neden olumsuz bir şey gibi algıladınız?
Halbuki ben buraya tedavi amacıyla geldiğinizi ummuştum.
Bakın Ahmet Bey, olayın bu boyutu sizin cezaevi şartlarını aşıyor. Bu hiç bilinmeyen bir virüs.
Yani
Yani bir salgının başında virüs henüz güçsüzdür. Onu şimdi yakalayabilirsek pek çok hayat kurtarabiliriz. Sonuç olarak ben tabii ki tedavi amacıyla geldim buraya. Ama sadece buradaki mahkumlar için değil, İnsanlık için.
İşinizi çok sevdiğiniz belli.
İşim hayat kurtarmak. Nasıl sevmem?
Bizim işimizde tam tersi gibi görülebilir. Ama görünüşe aldanmayın doktor.
Ben sizin daha fazla vaktinizi almayayım. İzninizle B ikiye gidebilir miyim?
Önce ben sizin izin kağıdınızı görebilir miyim?
Size eşlik etmemi ister misiniz?
Çok sevinirim.
Gidebilir miyiz Ahmet Bey?
Tabii buyurun. Ama önce şu ölüm tutanaklarını imzalayın.
Kuş gibi uçtu gitti.
Mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın.
Hepimize yolun sonu göründü galiba. Buraya kadarmış.
Aa yeter ama sıkıldım. Ölenle ölünmez. Kaderi böyleymiş. Allah rahmet eylesin.
Ne kaderi ya? Zeynep daha yirmi yaşındaydı. Ölümünün nesi kader? Basbayağı cinayet. Uyduruk davaların, ertelenmiş duruşmaların kurbanı oldu. Ya beraat ederse ne olacak? Kim verecek hesabını?
İyi canım. Aa, gelme üstüme öyle gözlerini devirip devirip. Ben mi öldürdüm Zeynep'i?
Yasemin gel şu karavanayı alalım. Karavan sanmıştım.
Günaydın. Doktor Metin Utku bu sabah Ankara'dan geldi.
Merhaba. Başınız sağ olsun. Biraz önce bu koğuştan genç bir arkadaşınızı kaybetmişsiniz.
Sağ olun.
Önce ben bu koğuşu ziyaret etmek istedim çünkü sizin de bildiğiniz gibi ilk vaka bu koğuştan çıktı.
Aferin doktor. Dersine iyi çalışmışsın.
Adınız?
Zinet ben.
Zinet Hanım. Pek çok mahkum hastalandı. Sizin koğuştan da kayıp verdiniz. Ama siz hala ayaktasınız.
Şeytan tüyü var bizde.
Evet, şeytan tüyü doğru. İşte sizin şeytan tüyü dediğiniz şeye biz tıpta direnç diyoruz.
Ha, yani biz dirençliyiz öyle mi?
Adınız?
Yasemin.
Evet Yasemin Hanım, aynen öyle. En uzun süre mikroba maruz kaldığınız halde hastalığa karşı dayanmış olmanız sizi özel yapıyor.
Ha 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 ha.
Ay, hiç gülesim yoktu. Demek biz özeliz ha. Vay canına. Helal olsun bize.
E tabii helal olsun size işte. Ben de bu konuda sizden yardım istemeye geldim.
Ne yardımıymış bu?
Adınız?
Perihan.
Şimdi size ben bunu ayrıntılarıyla açıklayamam Perihan Hanım. Ama daha sonra konuşuruz. Ben sadece buraya sizle tanışmaya geldim. Bana güvenmenizi istiyorum.
Hangi konuda?
Her konuda.
Merhaba Selim. Evet, karantina devam ediyor. Her şey bildiğin gibi. Yeni olan tek şey bu sabah gelen doktor. Nasıl biri olduğunu öğrenmek istiyorum. Bu konuda bana yardımcı olabilir misin? Teşekkür ederim Selim, sağ ol. Adı Metin Utku. Tamam. Bekliyorum. Hoşça kal. Sevtap Hanım.
Buyurun efendim.
Odama gelebilir misiniz?
Geliyorum efendim.
Oo, bakıyorum aceleniz var başgardiyanım.
Evet Ekrem Bey, acelem var.
İki ölüm daha olmuş. Mahkumlar azalıyor. Ama iş azalmıyor, öyle mi?
Ölümle ilgili şaka yapmayın Ekrem Bey.
Aa. Sevtap Hanım, mizah dediğiniz şey çaresiz durumların ilacı. O yüzden asıl ölümle ilgili şaka yapmak lazım.
Şaka yapacağınıza iş yapın. Erzak kamyonu gelmiş. İlgilenir misiniz lütfen?
Baş üstüne. Baş gardiyanım. Erzak kamyonuymuş. Ah Ekrem ah. Sen böyle fasulyeyle, mercimekle uğraşacak adam değildin ama. Dur bakalım.
Sordur bakalım, özel bir isteği varsa haber versin.
Sordururum hanımefendi. Merhaba Turgut Reis, nasılsınız?
Merhaba, sağ olasın.
İçeriye mi bu balıklar?
İçeriye. Karantinadakilere destek olalım istedik.
İyi etmişsiniz. Kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Ahmet Bey'e yiyecek getirmiştim.
Ahmet Bey'in özel talimatı var. Hiç kimse için özel yiyecek alınmayacak.
Ne oldu Kahya? Almadılar mı yiyecekleri?
Almadılar hanımım.
Açın kapıyı! Şu işe bak ya. Kuduz gibi kala kaldık burada ha. Isırırım ha. <laughs> Korkma oğlum korkma. Mikrop bizim yakamıza yapışsaydı çoktan kireç kuyusunu boylamıştık. Ama evelallah sıhhatliymiş bünyemiz. Değil mi arkadaşlar?